Baktık. Şu RHEA girişime bir bakalım. O notlarda varmış arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bakacağız. Mümkünse şöyle eski üzerinden zaman geçmiş hisselere bakarsak daha güzel olur. Farkında mısınız? Hep sorduğunuz hisseler hepsi hedef görmüş arkadaşlar. Hiç şöyle dibe düşmüş, çıkış yapacak hisse sormadınız. Ya da bütün hisseler artık aynı durumda mı? Yani hepsi mi hedef yaptı? İşte o kötü. Bütün hisseler böyle hedef yaptıysa o kötü. İşte endeks düzeltmesi vesaire olmasını kuvvetlendirir bu. Yani düzeltmesini kuvvetlendirir. Şimdi RHEA girişimi ne zaman bakmışız biz? Evet, bütün hisseler hedef görmüş arkadaşlar. Dediğimiz yerlere gitmiş. 10 Kasım. 40 gün olmuş herhalde. Şimdi RHEA girişime biz bir bakalım ne görünüyor. Bir de biz buna ne demişiz? Ona bir bakalım 40 gün önce. Bakalım öyle mi demişiz? Öyle mi demişiz? Bir bakalım ne demişiz. Evet. Şimdi 40 gün önce biz RHEA girişime demişiz ki arkadaşlar 2.70 desteği var. Buradan yolunu alıp 3.40 ve 3.60'lar demişiz. Yani 3.60'lara gitmek istiyor demişiz bu hisse. O zamanlar 40 gün önce. Peki şimdi ne olmuş bakalım? O günden bugüne ne değişmiş? Ona bir bakalım. Yükselişi varmış bu hissenin. Kaça gitmiş bu şimdi? 3.60 demişiz. Bu 40 günde tabii ki de bakamadık. Bu 4 liraya kadar gitmiş. 5 liraya kadar gitmiş maşallah. Daha da yükselişi varmış demek ki. Bunu çizmişiz ama biz. <laughs> Ben bunu anlayamadım. Evet. Demek ki grafiklere göre rakam değişmiş mi? Ya da farklı bir şey söylemiş miyiz biz buna? Daha üstünde bir seviye söylemiş miyiz acaba? Bakalım diğer çalışmalarına da. 3.60, 2.70. İlk 2.70 demişiz. Sonra baktığımızda kaç demişiz? 3.60 demişiz. Yani demek ki 3.60'ı görmüşüz arkadaşlar. Orada bakarız demişiz. Çünkü sürekli takip edemiyoruz. Ama yükselişi olan bir hisseydi. Bence hedef görmüş bu hissede yani. 5 liraya gitmek istiyormuş zaten. Gitmiş. Bizim söylediğimiz direnç seviyelerini de aşmış benim anladığım kadarıyla. Kazandırmış yani bu hisse. Kazandırmış arkadaşlar. Bu da kazandırmış. Şimdi bu saatten sonra ne olur? Artık yani burayı kırabilmesi için biraz endeksten destek almaya ihtiyacı var.
Daha fazla yükseliş yapabilir mi? Bunun endeksin yükselişiyle biraz mümkün olabilir. Biraz daha garanti olabilir. Aksi halde burada direncini kıramazsa arkadaşlar desteğinden destek almak isteyebilir. Yani bu tip durumlarda da yine aynı durum. İşte aşağıda gelebileceği seviyelere karşı düzeltme yapabilir vesaire gibi durumlar olabilir. Oraya bir teminat ayıracaksın. Destek seviyelerine gelebileceğini düşüneceksin. Şimdi bunun bir trendini çizelim. Bir saniye. Bunun trendi bu şekilde değil yalnız. Şöyle yapalım biz bunu. Şöyle yapalım. Ters çevirelim grafiği. Tersten bir çizelim. Şimdi ben burada ne görüyorum? Ben burada öncelikle şurada bir trendin olduğunu görüntülüyorum. Şurada bir destek almış. Buradan yükseliş yapmış. Burada çok güçlü bir alıcısı varmış. Sonra şuraya gitmiş. Burada da bir direnç yapmış. Bu trendi kırmış. Üst banda gitmiş bu. Demek ki bunda bir trend değişikliği var. Bir sonraki trendi neresi? Hemen oraya bakalım. Bir sonraki trendi şurası arkadaşlar. Yani düz grafikten yine göstereceğim size. Bir sonraki trendi burası arkadaşlar. Bu trende girmiş. Girmiş bu trende. Tam çizebilirsek. Bu trende göre de yükselişini yapmış arkadaşlar. Burada da kalmış, kıramamış. Şurası. Burası da şöyle olsa gerek. Şöyle olsa gerek. Evet. Burada bir trendde kalmıştı arkadaşlar. Burada yükselişini yapmış. Kıramamış. Trendi bu. Görüldüğü gibi. Kırsaymış daha fazla yükseliş de olabilirmiş ama endekse göre yapacağını yapmış gibi geldi bana. Bir daha değerlendirelim şimdi biz bunu. Evet, şimdi benim görüntülediğim şu arkadaşlar. Burada ayrı bir trend var. Oradan yakalamaya çalışacağım. Yalnız bu hissenin kötü yeri şurası bakın. Şuradaki destek seviyesi. Bilerek kesmeye çalıştım burayı. Şurada güzel bir desteği var. Teminatlık yeri var. Onu söyleyeyim. Önce ona bir değineyim. Burada güzel bir teminatlık yeri var. Belki biraz yukarısı olabilir. Burada bir trend daha var. O trendi yakalamaya çalışıyorum şu anda. Şöyle yakalayabilirsek düzden yakalamaya çalışacağım.
Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar bunun trendi bu şekilde gidiyor. Burada şimdi daha fazla olabilir. Daha fazla olabilir ama trendi bu arkadaşlar. İki yerden kestiği için burada düzeltme yapma ihtimali var arkadaşlar. Yani düzeltme yapma ihtimali olabilir. Yüksek bir ihtimal. Zaten yapmış, destek yapmış, tekrar yükselmiş, tepki yükselişini yapmış. Ama takdir ederseniz burada ne görünüyor biliyor musunuz? Aynı şeyi burada da yapmış. Yani bana kalırsa buradaki trende göre yükselişini devam ettirmek uygun olur. Yani aslında ne yapmak lazım biliyor musunuz? Önceden alıp parasını kazanmış olanlar stop loss'la beklese iyi olur. Ama mevcut yeni alan arkadaşlarımız hani zirve seviyelerinde olduğu için bana soracak olursanız şurada iki tane destek seviyesi var, bir de teminatlık seviye var. Bu iki seviyenin önlemini almak lazım. Daha sonra bu trendde yükselişi beklenebilir. Yine bu trende göre de orayı destekliyor. Burada kötü seviyesi burayı da destekliyor. Yani her iki taraftan da kesiyor. Burası teminatlık yer. Şurası arkadaşlar, şurası destek seviyesi. Bakın buradan buraya kesinlikle zaten düzeltme her zaman yapabilir. Her an yapabilir. Her zaman olabilir. İki tane desteği var. Burası üst band, şurası alt band. Şimdi ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Bunun iki tane destek seviyesi var. Biri %25 aşağıda. %25'i var. Bir kere orayı yazmamız lazım arkadaşlar. %25, hatta bu destek seviyesi evet. Günlükte mi baksak buna? Günlükte bakalım. Günlükte bakalım da biraz daha net olsun. Evet. Şimdi şöyle de çevireyim. Şimdi buranın bir destek seviyesi şurası arkadaşlar. Şurası. Bir buraya bakalım, %25 ölçtük ama spekülatif totalde olabilir dedik. %25, evet doğru. %25'e kadar bir kere bir teminat da değil. Yani oraya kadar gelebileceği düşünmek lazım. Her an gelebilir. Yani öyle bir durumla karşılaşmamak için. İşte burada da veriyor bakın. 3 liralar çok güzel. Destek seviyesi bu hisse için. Trendinin desteği yani. Her an görme ihtimali olabilir. Buranın bir kere önlemi alınması lazım. 3 lirayı yazalım. 2.70 demişiz de 3 lira görünüyor burası. 3 lirayı bir yazdık. Şimdi Yani normalde burası. Bir de teminat ayrılsa fena olmaz. O da endeksle alakalı hani başımıza bir iş gelmesin diye. Teminat seviyesi ayıracağız. Yalnız o teminat seviyesini ben bu hissede biraz yüksek gördüm. Yani bu hissenin çünkü kapasitesi biraz yüksek arkadaşlar. Yani şuradan da ben tespit ettim ama teminat seviyesi şuralar çok uygun rakamlar gibi. Yani buralar çok uygun rakamlar gibi. Evet, endeksle alakalı bir problem olursa arkadaşlar biraz fazla kaçabilir ama buraya gelecek diye bir şey yok. Yani %50'ye kadar teminat ayrılması lazım gibi geldi bana bu hisseye. %50. Yani hissenin endeksle alakalı bir problemde vesaire gelebileceği kötümser seviyeleri hani biz bilelim diye ben aktarıyorum. %50'ye kadar olabilir diyor arkadaşlar. %50 de bir bu teminattır yalnız. Bakın bu destek seviyesi değil. %50 ne yapıyor? %50 2 liralar. 2 liralar. Evet. 2 liralara kadar bir teminat ayrılsa fena olmaz arkadaşlar. Çünkü hisse hedef görmüş. Tutup endeks düzeltme yaparsa, bir de bu hissenin aşağıda desteğine gelirse tutar 3 liraya de, kendi isteğiyle gelir. Orada bir de endeksin gazabına uğrarsa, endeksle ilgili düzeltmede bir de endeks kaybını yaparsa gelebileceği kötümser seviyeleri 2 liralara kadar olabilir gibi görünüyor. Orayı da bir teminat olarak ekleyelim arkadaşlar. Evet. Gelir demiyorum ama teminat her zaman olabilir bu. Bu yani her zaman olabilecek bir şey. Yakalanmamak açısından alım fırsatı vesaire gibi durumu verirse değerlendirebilmek açısından bu hissenin trendi 3 lirayla şimdi yukarıya da bir bakalım. Yukarıya da bir bakalım. 5 lirayı görmüş zaten. Oralar hedefiymiş. Şu anda burayı da direnç yapmış. Evet. Şurada da direnci var arkadaşlar. Yani çok yukarıdan da bahsedemiyorum. Hemen şurada bir direnci var. Hedefte gördüğü için endeks çok iyi yükselirse falan belki iş değişir de %6 üstüne direnç var arkadaşlar. Yani önceki dirençten bahsetmiyorum. O hedef orayı görmüş. %6'da bir direnci daha var. Yani bu saatten sonra artık stop loss da beklense fena olmaz. 4.30'ları direnç yapmış. 4.30. Yani 4.30'u kırması lazım bir kere. 5 liranın da üstüne atması lazım ki emin olalım daha fazla yükselişten. Aksi halde aşağıda teminatını, desteklerini, seviyelerini önlemi alınıp ya da stop loss'la beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Şurada da zaten trendi gösteriyor. Bu hisse buraya kadar gidebilirmiş. Bundan sonra arkadaşlar işte trendine göre de bakın yine benim söylediğim seviyelere yakın seviyeleri veriyor yani. Evet, şöyle bir trendi var. Son durum bu.
Trendine göre zaten aşağıda her halükarda %25 demiştik. Güzel desteği var. %25'in altında da %40 küsürleri gösteriyor. Biz de burada spekülatif kayabilir. 50'ye kadar gelebilir demiştik. Yani olabilecek ihtimaller bunlar. 5 liraların üstüne atmadığı sürece her zaman aşağının önlemini almak lazım. Ama bence o %50 olmayabilirdi arkadaşlar. %50'ye kadar gelmeyebilir. Ya o teminat zaten onu gelecek diye ihtimale karşı ayırıyoruz. Ama bana kalırsa şuradaki destek seviyelerine uğraması muhtemel yani. Trendi bu çünkü. Ya en azından %25'e ve %40'lara kadar kayabilmesi muhtemel yani. Daha önce yapmış çünkü. %25 zaten muhtemel de. %40, biz de %50 dedik teminat. Hani oraya kadar ayırırsanız daha güzel olur. Kafanız rahat olur. Evet, geçiyorum bu hisseye de. Yukarıda bir şey diyemiyorum. Yukarıda çünkü 5 lira hedefi var. Orayı kırması lazım. Ve şu anda 4.30'u direnç yapmış. Şuraya da 4.30 yazalım. Buraları kırmadan daha fazla bir şey bekleyemeyiz bundan. Aynen öyle. Evet. Geçiyorum bu hisseyi. Şunları siliyorum. Hangi hisseden devam edelim şimdi? Bu analizlerimiz arkadaşlar endeks 140'ın altında kaldığı sürece geçerli. Hani 140-145'lere kadar bu analizler geçerli arkadaşlar. Ama farklı bir durum olursa endeks rally'e girer, bir değişiklik olursa o zaman iş değişir ama o da yani şeydir yani olasılıktır yani, o öyle bir şey olacak diye bir şey yok. Olabilir, olmayabilir. Şu anda risk teşkil ediyor diye biliyorsunuz bu tip bu şekilde analizlerimi yapıyorum ben artık. Önlem alma zamanı olduğunu düşünüyorum. Peki sıradaki hissemiz olarak arkadaşlar Doğaç'a baktık biz. Doğaç'ın çalışması var. Dirit demişler. Dirit'e biz ne zaman baktık en son? Hisseler hep dediğimiz yerlere gitmiş. O yüzden endişe etmekte fayda var gibi. 14 Eylül'de bakmışız Dirit'e. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. 3 ay olmuş. 3 ay önce bakmışız biz. Bakalım bunu o zaman biz. 3 ay önce ne demişiz biz buna acaba? Çok merak ediyorum. 3 ay önce biz Dirit'e demişiz ki 1.85 desteği var. 2.40'ın altındayken 2.60'lara gitmek istiyor demişiz. Başka bir şey demiş miyiz? 2.80 3 liraya gitmek istiyor demişiz. En son. En son 3 liradan bahsetmişiz. Evet. Dirit bakalım gitmiş mi bizim dediğimiz yere? 2.80 3 liraya gitmek istiyor demişiz. Gidebilir demişiz.